Gaziantep Büyükşehir Belediyesine bağlı yüzme havuzlarında bulunan klima santrali ve nem alma ünitelerinin bakım onarımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize tek istekli teklif vermiştir. Okuyorum, Özcan Karakan teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 1 milyon 4, pardon, 1 milyon 145 bin TL teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutar da yeterli, uygun diyoruz. Yeter bilgi tablosunu kontrol ediyoruz. Teklif verme etkili olmuş ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeter bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren istekli teklif başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tablolar var. Ve kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyetini okuyup oturumu sonlandıracağım. 1 milyon 454 bin 950 TL. Teşekkürler.